Yaşam Reçetesi'nden sevgiler efendim. Bugün yine çok değerli bir hocamızla birlikteyiz. Doktor diş hekimi Sayın Nihat Tanfer hocamızla birlikteyiz. Biliyorsunuz diş hekimlerine doktor denmiyor yani çünkü diş hekimi ama özellikle hocamız doktora yaptığı için kendi ihtisasında, kendi alanında onun için kendisini bu şekilde tanıtıyorum. Onu özellikle altını çizmek istedim. Çünkü bu akademik formasyonlar çok önemli. Neticede 6 sene tıp fakültesini bitirdikten sonra üzerine uzmanlık yapıp onun da üzerine tekrar hani bizim bildiğimiz bu sefer master, doktora, doçentlik, profesörlük gibi gidiyorlar. Dolayısıyla yani ben hesaplayamadım. Yani 10 sene mi okudu nedir <laughs> bilmiyorum, o kadar uzun yani. Doktor olmuş kendisi bu arada. Dolayısıyla çok değerli bir hocamızla birlikteyiz biliyorsunuz ve Türkiye'de kendisi implantı ilk yapanlardan, hatta anılarını anlatırken izleyenleriniz bilirler. Kendisi implant işte bu böyle bir şey duyuyor. 1985 yıl 1985 düşünün yani Türkiye'de kalp ameliyatları bile yapılmıyor. Biz ta gidiyoruz Amerika'da falan yaptırıyor biliyorsunuz başbakanlar falan o zamanlar. Yani böyle bir Türkiye'yi düşünün tıp alanında. 1985'te öğrenmiş, demiş ki dünyanın bir yerinde İtalya'da implant yapılıyor. Demiş ki ben de gideyim öğreneyim. Çok ilginç bir şey çünkü implant. Hocaları demiş ki ya o olur mu öyle saçma şey ya. Hiç yani akıl var mantık var, ağzına düşer hastanın, o hastanın dişi tedavi edilir mi o implantla demiş. Fakat kendisi demiş ki hayır, ben bu teknolojiye inanıyorum ve öğrenmiş. O zamandan beri Türkiye'de uyguluyor. Biz daha implantın adını son 5 senedir duyuyoruz. Siz hesap edin. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk, iyi.
Ay içimi döktüm.
O da benim kabahatim. Demek ki son 5 senede duyuluyorsa.
İçimi döktüm, rahatladım. <laughs> Yani ama öyle değil mi hocam? Son 5 hadi 6 sene diyeyim yani.
Şimdi tabii ki o süreyi belki vermek yanlış ama biz tabii 1985'te başlamıştık implanta. Benim üniversiteden ayrılma sebebim aslında doçentlik profesörlük, üniversitede ders verebilmek için verilmiş olan liyakatlar.
Siz yani istiyordunuz ki öğrenci yetiştireyim.
Önemli olan, tabii ona devam edelim. Zaten baş asistanlık döneminizde ve doktoradan sonra da bunu yapıyorsunuz. Ben doçentliğe kadar getirdim olayı ama benim elimde olmayan YÖK kanunları nedeniyle
80 zedesiniz herhalde hocam. Sayılır.
80 sonrasında mecburen bize denk geldi.
Sonra size de. <laughs>
Ve kadro verilemediği için işte o doçentlik kadroları yardımcı doçente dönünce ben de benim şartlarıma uymadığı için ayrıldım. İyi ki de ayrılmışım. Ayrılmasaydım bugün gerçekten dediğiniz gibi implantolojiyi o yıllarda yapma şansımız olmazdı.
Değil mi? Yani üniversitede orada fikren karşı çıkanlar uygulamaya da karşı çıkacaklar.
Tabii üniversitede 1990 yılında başladı.
Yani siz 85, üniversite 90 yani.
90'da başladı. Çünkü bizim yaptıklarımızı takip ediyordu o zamanki abilerimiz. Aman dediler, bu akıllıca bir iş galiba oluyor. Hadi biz de başlayalım <laughs> yapmaya. O zamandan beri yapılıyor. Doğrusu yapılıyor, eğrisi yapılıyor. Tabii bir şey ne kadar çok yapılırsa Layıkı ve çile, yani düzgün ve kurallarıyla yapılmadığı takdirde komplikasyonları da çok olabilir, sıkıntıları da çok olabilir. Ama bu doğru yapılan bir sistemi karalamaz. Bize zaman zaman çok fazla hastalar gelir. Efendim işte ben duydum arkada ahbabım yaptırmış, yüzü şişmiş, morarmış, şöyle olmuş, böyle olmuş. Bunlar doğru uygulamalar değildir. Kötü örnek gerçekleri hiçbir zaman karalamamalı.
Kesinlikle.
Normal şartlarda implant öyle komplike bir olay değildir. Doğru ve düzgün yapılıyorsa, uzman ellerde yapılıyorsa hele hele son derece hastanın hayatını kolaylaştıran, rahatlatan ve hareketli protez kullanmasını engelleyen, sabit bir protezi onu yönelten bir enstrüman. Ve bence dünya diş hekimliğindeki ölçü maddesinden sonra uygulanan en önemli yeniliktir ve o yenilik de halen de devam etmekte.
Konfor katıyor yani bir nevi, değil mi? Hocam şunu çok merak ettim. Yani birdenbire bunu spontan soruyorum. Hani keşke programdan önce bir sorsaydım da size düşünseydiniz ama olmuyor.
Bizim hiç öyle vaktimiz olmuyor ki.
<laughs> 1985'ten bu yana dedik ya kaç tane vaka olmuştur? Yani çünkü hani tecrübe burada çok önemli. Yani tabii hocam, yani 85'ten bu yana siz kaç tane yapmışsınızdır?
Benim için mi? Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Bizim buna sayıyı vermek şöyle zor. Herhalde 5000'in üzerindedir. 85'ten beri.
5000 çok çok iyi bir rakam yani.
Tabii. Şöyle bizim kliniğimizde son 2 senedir ortalama 150 ile 200 implant yapılıyor ayda.
Ayda yani.
Evet.
Düşünün. Bu yani 5000 rakamı çok. Şimdi bu dolayısıyla bu kadar tecrübe tabii ki çok zor vakaları beraberinde getiriyor. Yani rutin artık implanttan iş çıkıyor. Hani efendim benim çene kemiğim eksik, çene kemiğimde erime var, dişlerim sallanıyor gibi artık çok komplike vakalar, yok sinüsüm ne sarktı gibi olaylar.
Şimdi bizim şöyle bir şeyimiz var. Sözünüzü kesmiş gibi olmayayım ama biz klinik ekibi olarak 7 kişilik bir kadromuz var.
Estağfurullah hocam.
Bu 7 kişilik kadro Türkiye'nin genelinde ve Avrupa'da yapılamayacak olan vakaları, yani buraya implant olmaz. Siz gidin tabii Avrupa'da da, Avustralya'da da, Amerika'da da burada implant yapılamaz.
Avrupa'da da yani.
Siz kendinize farklı bir alternatif deneyin vakalarını yapan bir klinik. Neden? İşte bunun içerisinde box teknik var. Dünyada greft sisteminin farklı bir konsepte gelmesi var. Bu uygulamalar sayesinde biz çok fazla hastayı olmayacak vakayı görüyoruz. Bu birincisi. İkincisi, yapılmış ve komplikasyonları ortaya çıkmış vakalar var.
Yani yapılmış ama olmamış, yapılmış ama sıkıntılı.
Ya olmamış, sıkıntılı, iltihaplanmış, planlaması yanlış yapılmış. Sadece yapılmışı söylemeyelim. Yani mesela bizim Hekimlik veya implantoloji anlayışımızda alt çeneye ben iki tane implant yapayım da işte bunu bir total protezle hastaya tutturayım, bağlayayım manası, mantığı ve konsepti yoktur. Biz hastanın ağzına böyle bir şey uygulama yapılıyorsa mutlaka sabit protez olmalı. Ağzından girip çıkan protezlerin altında implant uygulamalarına klinik ekibi oluyor. Klinik olarak karşıyız. Yani benim çalıştığım ekolde, Tramonte'de bu şekilde çalışırdı. Halen de İtalya'da da böyle çalışıyor Tramonte.
İtalya'daki hekim.
Ha, implant sayısı çok olabilir ama önemli olan stabil bir protezi yapıp sabit, oynamayan bir protezi ve hastanın işte bilmem kaybettiği 40 sene önceki dişleri gibi bir ağzı ona gerçekleştirmektir amaç ve ideal.
Sabit yani.
Yoksa hani ben buraya iki tane vida koyayım, birazcık bu az oynasın, bir sene sonra o tamamıyla sallansın, olmadı sökeyim yerine bilmem ne yapayım. Bu bizim klinik anlayışımıza uymuyor.
Uymuyor. Şimdi bu arada siz anlatırken sürekli işte animasyonlar dönüyor. Hani sabit, yani sabitlemek açısından.
Şimdi mesela biz bunları uygulamıyoruz işte.
Bunu uygulamıyoruz. Şimdi peki bir şey soracağım. Bunu uyguluyor muyuz hocam?
Uyguluyoruz. Hem de büyük tabii yani bakın endikasyonu yoksa hastanın sinüsleri çok yakın bir hastada mesela çok fazla sinüs sarkıklığı var.
Köprüleri uyguluyor muyuz?
Hastaya iki alternatif var. Ya illa burada implant yapacaksınız, sinüsü yukarı kaldıracaksınız, bir operasyon gerekecek. Veyahut da arkada kendi dişi varsa hiç o sinüslere dokunmayacaksınız ve implant yerine sabit köprü sistemini uygulayacaksınız. Bu iki alternatifi hasta bize implant yaptırmak için geldi. Bakın dedim, bunun çözümü var. Hani bunu ben keşfetmedim. 40 sene önceden ta Kantorovich zamanından keşfedilmiş. Bunu düzgün şekilde yaparsanız, iyi bir malzemeyle, kıymetli bir metalle size böyle bir uygulama yaparsak siz çok uzun yıllar bunu kullanırsınız.
Mutlu bahtiyar olursunuz.
Böyle bir operasyonda geçirmezsiniz. Hastanın da başka bir takım sağlık problemleri de vardı. Oturduk böyle bir seçim yaptık ve protezlerini köprü olarak yaptık. Hasta memnun, biz memnun. Komplikasyonları, sıkıntıları olmadığı için hasta hiç üzülmedi. Yabancı bir ülkeden gelmişti. Ülkesine de sağlık ve huzurla döndü.
Harika bir şey. Peki hocam şimdi şunu merak ediyorum. Burada birazdan gösterecek bir kesit var. Şurada, burada bir durabilir miyiz lütfen? Burada duralım. Duralım burada animasyon olarak. Hocam sizi bir ben alabilir miyim?
Tabii tabii.
Şimdi şöyle bir şey var. Benim anladığım, burada bir kemik var. Bu bizim çene kemiğimiz, alt veya üst fark etmez. Alt galiba.
Evet, evet.
Buraya da bunu vidalıyoruz. Üstüne de dişi koyuyoruz. Tamam.
Aynen.
Ama şu kemik özellikle çok uzun dişsiz kalmış insanlarda ya seviyesi düşüyor. Yani bu kemik bayağı bir kemik yani.
Ya da neredeyse hiç olmuyor ya da bazı hastalıklardan dolayı siz geçen haftalarda söylediğiniz için söylüyorum, bayağı bir erimiş oluyor.
Evet.
Bu durumda ne yapılıyor?
Şimdi burada kemik yoksa.
Yoksa yani bu bir böyle bu vidayı tutacak bir duvar yok yani.
Yok. Şimdi burada iki format var. Bir, hekimlerin çok dikkat etmesi gereken konu. Bazı hekimler dişleri çekiyorlar ve diş çekimini yaptıktan sonra bir 3 ay 4 ay bekleyip ondan sonra implant yapalım diyorlar. Bu özellikle Kara Avrupa'sında, Avrupa ülkelerinde bu şekilde uygulanıyor. Çünkü ta eski yıllarda bunun böyle olacağı söylenmiş. Şimdi bazı şeyleri değiştirmek zor. Halbuki bana göre dişi çektiğiniz zaman kemikte uygulamayı, implant uygulamasını yapıyorsanız bu hem hasta için hem sizin için çok daha başarılı ve sağlıklı bir şey. Hastayı iki kere yormamış oluyorsunuz.
Çekildiği anda implantı yapalım diye.
O zaman kemik kaybınız azalıyor. Deminki sorunuza geleyim.
Tamam hocam.
Kemik kaybolmuş
Yani yapılmamış, orada erimiş, beklemiş.
ve uzun zamanda beklemiş. Kemik de erimiş. İşte orada sıkıntı, implantolojiyi uygulayacağınız kemik yoksa orada bir sıkıntı başlıyor. Bu kemiği nereden bulacaksınız? Ya bu kemiği hastanın kalçasından veya bacağından alacaksınız.
Ki bu eskiden beri bilinen bir yöntem.
Bilinen bir operasyon yapılıyor. Halen de yapılmakta.
Yani yeni bir şey değil bu.
Çünkü herkes ille de bizim söylediğimiz teknikleri uygulayacak diye bir kaide yok.
Ama artısı eksisi var herhalde bu durumun.
Var çünkü hastayı bir kere önce ürkütüyor. Yani nasıl ürkütüyor?
Ya bacağından kemik almak beni de bir de bunun için yani bu dişteki gibi değil, değil mi?
Al işte
Ayrı bir ameliyat yapılacak herhalde.
tabii oradan açılıyor, bayağı genel anestezi altında alınıyor. O gref çeneye konuyor, tutabiliyor da tutmayabiliyor.
<laughs> Böyle durumlarda insan der ki dişsiz gezerim daha iyi der.
Şimdi tabii yani burada gerçekçi olmak ve gerçekleri söylemek lazım. Her yapılan operasyonda %100 başarı şansı vardır diye tıpta hiçbir kaide yok.
Doğru, doğru.
Şimdi böyle bir operasyonu yapıyor hasta ve ondan sonra da implantlarını uygulayabilirsiniz. Ha, böyle yapılan vakalar var mı? Var. Hastada bir alt çene SA vardır, üst çene SA vardır. Çok geniş bir kemik kaybı vardır. O zaman rekonstrüktif olarak o hastanın çenesini, üst çene veya alt çenesini doldurabilecek geniş bir kemik kitlesine ihtiyaç varsa o zaman kalçadan da alırsınız, bacaktan da alırsınız. Yeter ki hastanın yüz konstrüksiyonunu düzeltesiniz.
Hocam bu arada ben arkadaşlarımdan rica edeyim. Kemik erimesinde implant tedavisi olursa bunu özellikle konuşuyoruz. Çünkü kemik erimesi durumunda onu bir altyazıda değiştirirsek sevinirim.
Evet.
Peki hocam durum böyle. Yani bu tedavi yapılıyor da ama yapılıyor hala ama meşakkatli bir şey anladığım kadar ve sonucu da %100 değil.
Öyle.
Tıpta her şeyin olduğu gibi. Dolayısıyla buna ne alternatif geliştirilebilir?
Öyle. Şimdi buna alternatifi tabii ben bulmadım. Dünya çalışıyor. Sürekli olarak bilimsel çalışmalar devam ediyor. İnsanlar bakmışlar ki farklı malzemeler, farklı materyaller çok daha akılcı yerlerde kullanılabiliyor. Nerede kullanılıyor? Beyin cerrahisinde kullanılıyor, ortopedide kullanılıyor, plastik cerrahide kullanılıyor. Polilaktik asit diye bir malzeme var. Bu polilaktik asidi acaba diş hekimliğinde kullanır mıyız diye düşünmüşler. O okyanusun öbür tarafındakiler <laughs> ve onların düşüncelerinin sonucunda oturup etüt etmişler. Tabii Avrupalılar, Amerikalılar bunun üzerinde çalıştığı zaman bakmışlar ki çok faydalı bir takım sonuçları var. Yapılması kolay mı? Hayır değil. Yapılması çok mu ucuz? Hayır değil. Ama sonuç yaptığınız zaman hekimin ve hastanın yüzünü güldüren, hastayı yormayan, evet bir operasyon geçiriyor hasta bir saatlik, bir saat 15 dakika ama sonucunda kaybolmuş olan kemiğinin yerine en azından kaybolduğu kadar bir kemiği ilave etmek ve ondan sonra da sabit protez yapma şansını o hastaya kazandırma operasyonu bu.
Peki hocam, bu grup hastaların popülasyonu bir hayli fazla mı? Türkiye'de çünkü bir ihmalkarlık var ya. Yani bir de ekonomik koşullar vardı.
Şimdi bakın Türkiye'de ekonomik koşullar tabii ki yalnız Türkiye'de değil, bütün dünyada çok önemli.
O kesin, doğru, haklısınız.
Yani bütün dünya bugün Türkiye'ye sağlık turizmi diye insanlar kalkıp geliyorlarsa Türkiye dünyaya göre %70 daha ucuz. Yani herkes artık hesabını yapıyor.
Kesinlikle.
Bugün İsviçre'de yaşayan ayda ortalama 25-30 bin İsviçre frangı gayri safi milli hasılasına gelirine sahip olan insan bile kalkıyor Macaristan'a gidiyor. Türkiye'ye daha gelmiyor.
Ama gelecekler, onlar buraya gelecek hocam.
Gelmesi için uğraşıyoruz.
<laughs>
Gelecekler, gelecekler çünkü biz dünya standartlarının çok üstündeyiz. Yani biz derken bütün Türk hekimliğini kastederek konuşuyorum.
Kesinlikle.
Sakın kendi adıma konuşuyorum zannedilmesin. Türkiye bugün dünya standartlarının üstünde hekimlik yapılıyor Türkiye'de ve bu dünya standartının üstündeki hekimliği biz bir şekilde anlatmak zorundayız, anlatacağız. Ve buradaki bu uygulamaların sonucunda da bir bakıyorsunuz ayda 50 bin frank, 40 bin frank geliri olan adam bile kalkıyor Macaristan'a gidiyor veya işte bilmem Romanya'ya gidiyor.
Kesesini düşünüyordu.
Şimdi dünya artık ekonomi dünyası. Biz de ne yapmak zorundayız? Burada Türkiye'de ucuz ve iyi kaliteli işi yaparak o hastaları Türkiye'ye cezbetmek, getirmek durumundayız ve getireceğiz, getiriyoruz, getireceğiz, getirmeye de devam edeceğiz.